Mamke Alışveriş sokak röportajlarını sunar.
Türkiye'de bir aile geçinmek için evine kaç para girmesi lazım?
Valla ben onu bilmiyorum zaten. Ya biz ya zaten yemişiz. <laughs> Zaten o kadar para da gelmez. Ben bilmiyorum abi.
Ne kadar almalı bir aile? Kaç çocuk var? Ben ev içinde şu anda kaç yenge, sen, çocuk?
4.
4.
He.
4 kişilik bir aile rahat geçinebilmesi için ne kadar girmesi lazım eve?
Bilmiyorum abi, ben ne <laughs> emekliyim ne maaşlıyım, ben bilmiyorum ki.
Maaş yok mu?
Yok olay.
Nasıl geçiniyor?
Aha bu oğlan çalışıyor.
Emeklilik falan?
Yok yok yok.
O da yok.
O da yok.
Çocuk evli mi?
Evli.
Beraber yaşıyorsunuz.
Evet.
Ne olacak abi böyle ekonominin durumu?
<laughs> Onu gittin Erdoğan'a söyleyin. Niye millete soruyorsun?
Oy verdin mi sen Erdoğan'a daha önce?
Öyle iş verir mi ben?
Daha önce verdin mi?
<laughs> Daha önce de ben Kürt'üm oğlum. <laughs> Ben verir miyim ben?
<laughs> Niye Kürtler de veriyor. Çatır çatır oy alıyor oradan.
O ben onlardan değilim. <laughs> Hadi teşekkür ederim. Sağ olasın.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Efendim simitleri almışsınız.
Yiyoruz.
Normalde emeklinin şurada bir pirzola yemesi lazım değil mi?
Pirzola dokunuyor bize, kolesterolümüz var.
He.
<laughs>
Gut hastalığına yakalanır fazla et yiyen adam.
Yok efendim, ben sağlık memuruyum abi.
Öyle diyorlar.
Ne yiyeceğimi biliyorum. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Peki bir ailenin geçinmesi için evine kaç para girmesi lazım?
Vallahi sayısı yok. Gerekse çok para girmesi lazım.
50 bin mi abla?
Evet.
Nasıl pazar fiyatları? Gidiyorsun pazara.
Gidiyoruz.
Abi.
Sebzesi, meyvesi, balığı, eti.
Alıyoruz. Alıyoruz yine de çok değil.
Yani alım gücü düştü mü vatandaşın?
Evet.
Torun torba var mı?
Var.
Bayramda alabildin mi bayramlık çoruna?
Ne kadar aldık, ne kadar çok aldık, ne kadar çok aldık.
Aldı. Birer milyon da para verdi.
<laughs> Tamam.
Biner lira.
Evet.
Oo süper. Allah daha çok versin inşallah.
Amin.
Çalışana her şey var.
Evet.
Ama elinde sokakta, elinde bira şişesiyle dolanana hiçbir şey yok. Ne Allah için ne kulu için. Adam gibi çalışacak, adam gibi yiyecek ve gezecek.
Çalıştı 40 yıl.
Evet.
Aldı 14.500 maaş alıyor emekli. Ne yapacak adam?
15.500 alan da var, 47.500 alan da var.
Ama geneli düşük alıyor. Bağkur, SSK emeklisi.
Her şey dünyadaki bazı yüksek, bazı alçak.
Ama hak, adalet, Allah, din, iman, kitap ne olacak? Hani eşitlik?
Onu herkes biliyor nasıl olacağını.
Ama nasıl eşitlik?
Ya, eşitlik istiyorsan Moskova'ya gideceksin. Burada yok.
Ha burada yok.
<laughs> Komünizmde yok.
Orada da yok. Putin de eşit değil herkese. <laughs> Çok sağ olun.
Bizi hep çekiyorlar.
Allah'a emanet ol.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Şu andaki koşullar çok kötü.
Ne kadar maaş girerse rahatça yaşar bir aile.
Gerçekten. Asgari ücretle girdi mi hiç maaş olmaz. Zaten kiracı olan insan hiç oturamaz.
Zaten asgari ücret 22 bin.
Evet.
Zaten ev kiraları 20 binden başlıyor.
Aynen. Ya ben eşim çalışıyoruz.
Evet.
Yani iki kişiyiz sadece. Çoluk çocuk da yok. Zor geçin.
Bir de çocuk olsa okusa çocuklar
Daha kötü. Hiç yetmez.
ne kadar maaş alması lazım 4 kişilik bir çekirdek ailenin? Evine ne kadar girmesi lazım ki rahat yaşasın?
Ne kadar maaş? En fazla rahat bir yaşaması için 200-300 bin lira lazım yani. 200 bin lira lazım 4 çocuğa.
Tatiline falan gitsin, rahat geçinsin.
Yani rahat geçirmesi için 200-300 bin lira lazım yani. Daha kötü. Çünkü her yer ne olacaksa olacak artık, biz de böyle alıştık.
Ne olacak abla peki bu gidişat?
<laughs> Biz bunlara alıştık.
Kaderimize alıştık mı diyor.
Ya ne yapalım, kaderimize alıştık, mecbur ne yapacağız?
Oy verdim hiç AK Parti'ye daha önce.
Daha önceleri vermiştik zaten.
Var mı pişmanlık? Şimdi seçim olsa
<laughs> Valla bilmiyorum artık, olsun olmasın o da kendileri bilirler artık. Ben partiyle uğraşmıyorum. Ben kendi ekmeğimin parası.
caydım diyorsun yani.
Ha, kendi ekmeğimin parasını peşindeyim ben.
Ekmek doğrudan geliyor ama.
Ha işte oradan da geliyorsa, veriyorsa verecek, vermiyorsa biz ne yapalım? Bizim elimizde ne?
Şimdi seçim olsa kime oy verirsin?
Valla hiç düşünmedim bile.
Kararsızım diyor.
Kararsızım valla.
Çok sağ ol abi.
Tamam hadi kolay gelsin.
Bir aile rahat geçinebilmesi için evine kaç lira girmesi lazım?
Kaç lira mı? 4 tane asgari ücret.
4 asgari ücret yaklaşık 80-90 bin TL
Yüzde işte aynı.
Aynen Arif'ciğim.
civarında.
Evet.
Evet.
Çünkü reis 3 çocuk yapın diyor.
O işte onlar
5 kişi desek,
He.
hepsi bitti.
5 kişi desek ev kira olsa yani bir 80 binle idare eder mi?
Yok.
Yok.
Çocuklar okuyor.
Yok.
Yok.
3 çocuk okuyor.
Yok.
Yok, edemezsin.
Yok ha.
Evde kira.
Yok.
Edemezsin. Ek iş yapman lazım.
Mümkünatı yok ha.
O da bu devirde çok zor.
Ekstra çalışacaksın.
Yani.
Yok be, nerede bulacaksın?
Yani.
Garsonluk yapıyor işte.
He işte o da anca senin sigara parana.
Ha.
Yol paran var, sigara paran var.
Onu işte evet aynen aynen Arif.
E ne olacak peki abi böyle?
Aynen. Yakında değişecek.
İktidarın değişmesi mi lazım artık?
Aynen öyle değişmesi lazım. Yakında da değişecek kardeşim.
Kan değişikliği olsun diyor.
Olması lazım.
Seçim ne zaman? 2028 diyorlar.
Yok yok, erkene doğru çekecekler böyle. Mecburi yapacak.
Gelecek mi?
Gelecek. Gelecek gelecek.
Olmalı mı abi seçim?
Olmalı kesinlikle.
Muhalefetin adayı da içeride. Muhalefetin liderin biri içeride.
Ha bu gidişat böyle gitmez.
Genel başkanı.
Mutlaka bir değişim şart yani.
Halk var halk.
Yani.
Halkı arkasına aldı. Bu halkın önüne kimse geçemez. Arif.
Kimse halktan büyük değil.
Değil.
Tabii canım. Halk istedi mi değiştirir.
Onları da halk getirdi. Onları da almasını da bilir.
Aynen. Aynen.
Aynen öyle.
Bak şimdi öğretmenler için liseli çocuklar eylem yapıyor.
Evet.
Niye? Herkes uyandı. Herkes uyandı. Ha uyanmayan şimdi konuşacağım da onlar uyanmasın.
Uyuyor dursunlar.
<laughs> Onlar uyuya dursun. Uyuya dursun. İyisin değil mi?
İyiyim abi, var ol. İyi olacağız.
Vallahi olacak, ben seni yine böyle takip ediyorum.
İyi olacağız işte. Aynen.
Var ol abi.
Tamam be,
Teşekkür ederim.
Takipteyiz.
teşekkürler.
Takipteyiz.
Çok sağ olun abi, var olun.
Saygılar.
Bir aileye ne kadar para gelirse, şu andaki rakamlarla en az 60-70 milyon arasında, 1000 lira arasında para gelirse o aile yaşayabilir.
Evet. Şimdi reis diyor ki 3 çocuk yapın.
Hı hı.
Evi de kira olduğunu düşünün adamın. 60-70 bin yeter mi?
Valla onu reis mi söylüyor?
Tabii 3 çocuk yapın diyor yani. En az 3 çocuk.
Ben de kaptanım. Ben de diyorum ki bir çocuk yapın, yaşayacağınız kadar para kazanın, çocuğunuza bakacağınız kadar yapın.
Evet.
Yapıp yapıp sokaklara salmayın.
Çocuk sağlıklı beslensin.
Her yönüyle, eğitimiyle, kültürüyle, beslenmesiyle, her yönüyle, sevgisiyle, vatan sevgisi, aile sevgisi, insanlık sevgisi, bunları aşılayarak bir tek çocuk yapın ama adam gibi büyütün.
Giyimi, kuşumu, eğitimi. Vatana hayırlı bir evlat olsun.
İlla ki, illa ki. Ha, yaşamak için de evet şu anda yaşıyoruz. Asgari ücretle de yaşıyoruz. En düşük emekli maaşı da yaşıyoruz. Ya, onlarla da yaşıyoruz.
14.400 lira.
Ha, bunun adı yaşamak ise eğer bunu yaşıyoruz. Ama insan gibi, insan olduğumuzu hatırlayarak yaşayabilmek için şu anda bir haneye, bir aileye en az 60-70 bin lira para girmesi gerekir.
Bu ne diyor ya?
Abla pazar fiyatları nasıl?
Uçuyor.
Böyle pazara çıktığında etini, sütünü, balını alabiliyor musun?
Yok yok yok. Hiçbir şey alamıyoruz.
Emeklisiniz.
Evet, iki kişi.
Ne alıyorsunuz efendim?
Adetle alıyoruz. Gramla alıyoruz. 500 gram, 600 gram, 700 gram ihtiyacımız kadar. Eğer o gün iki domatese ihtiyacımız varsa iki domates alıyoruz. Fazlasını alamıyoruz.
Gideyim 2 kilo domates alayım.
Yok maalesef.
3 kilo et alayım, bir kavurayım.
Et neydi pardon?
3 ay, 2 ay sonra kurban var.
Tanıdık. Hiç tanıdık gelmedi.
Evet. <laughs>
Uzun zaman oldu.
Evet, sana unuttuk.
1000 lirayı buldu kilosu.
Biliyorum, biliyorum. Takip ediyoruz.
Sadece kasaptan takip ediyorsun.
Yani sadece öyle.
Önünden geçerken bakıyorsun.
Şimdi geçerken kuyumcularda altına baktığımız gibi onlara da bakarak geçip gidiyoruz.
Kafa kafaya gidiyorlar zaten.
Yani evet.
Çok teşekkür ederim.
Yani rica ederim, kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Efendim bir ailenin rahat geçinebilmesi için evine ne kadar maaş girmesi lazım? Yani çekirdek aile, 4 kişilik, 5 kişilik bir aile.
4 kişilik, 5 kişilik bir ailenin geçinebilmesi için bence minimum bir 60 bin, 70 bin lira girmesi lazım.
Yetmez. Kiraysa yetmez.
Kiraysa yetmez.
3 çocuk okuyor.
O zaman hiç yetmez.
Hiç yetmez.
100 bin lira falan lazım. Belki de yetmez.
100 bin yani ev kiraysa minimum 100 bin lira olması lazım eğer çocuk varsa.
O da yetmez. Evet.
2 eş çalışıyorsa
Tabii.
Evet, 100 bin lira olması lazım.
Bence de.
50 bin maaş alan kaç kişi var ki?
Abi imkansız. Yok ki. Herkes 22 falan. Ne, abi maaş mı yani?
30 alan yok şu anda.
Doğru düzgün.
Ya bir de bizim ülkede abi şey bir sıkıntı var.
30 yok yani şu anda.
Mesela biz şimdi yurt dışına gideceğiz.
Evet.
Mesela Haziran ayında Avusturya'da olacağız mesela. Vize almak için mesela böyle debeleniyoruz resmen yani. Bir ülkeden bir ülkeye.
Vermiyorlar bize.
Vermiyorlar, ülkeler kapalı. <laughs> Ondan sonra ne bileyim zorluk çıkartıyorlar. Ama bakıyorum ben Türkiye'de abi çatır çatır herkes giriyor.
Sadece kimlikle.
Bizde vize yok ki.
Şey
Kimlik mi?
Kimlikle.
Kimliksiz de giriyor.
Hayır, şöyle biz mesela yurt dışına Kasım'da mı gittik?
yol geçirmeme gibi.
Aralık'ta gittik geldik.
Evet.
Sofya'ya gittik geldik ve biz 4 saat ben sorguya alındım. 4 saat ve
Aldık da nasıl aldık? Sorun.
İşkence.
İşkence çektik.
evet 4 saat 5-6 tane polis aynı soruyu, yani 4-5 tane soruyu sürekli bir o soruyor bir o soruyor. Ve sonunda evraklarımızın tam olmasına rağmen zor giriş yaptık. Ki bizim ülkemize girerlerken de onlar kart basarak girdiler gösterip.
Abi.
Ben pasaportumla fotoğraf eşleştirmesi yapıldım kendi ülkemde.
Abi baksana zaten şurada oturan yemek yiyenlere bak. Kaç tane emekli var? Emekliler dayılara bak şurada oturuyor. Gördün değil mi?
Simit kemiriyor.
Simit kemiriyor emekliler. <laughs> Bir de sonra <laughs> abi Allah'a şükür yetiyor diyor.
Ekonomi iyi diyor ondan sonra. Çıkar diyor cep telefonu diyor.
Sonra cebinden telefonu çıkartıyor adam. Ay, yıl olmuş 2025 yani abi. Ne telefon ne bir şey ya.
Ömründe hiç tatile gidememiş.
Yok.
Evet.
Kitap okumamış, sinemaya gitmemiş.
Bırak tatili. Almış da torununu şeye gitmiş mi hiç sinemaya? Ya da gitmiş mi yemek yedirmeye falan yani.
Ya dışarıda yemek yemek lüks, yani lüks olmamalı.
Adam çok zor. Ben sizi takip ediyorum.
Kahve içmek.
Bir kahve içmek yani hani düşündürmemeli insanlara.
Ben sizi sürekli takip ediyorum. Şimdi gelir şimdi bir tane dayı buraya.
Yani ben burada yürüyüş yapıyorsam bir kahve içmek benim için lüks olmamalı.
Geldi mi? Aynen geldi. Arkada.
<laughs>
Ekonomi iyi. Öyle demeyin, namkörlük yapmayın.
Abi çok iyi. Tabii canım nankörüz biz canım ya. Ekonomi şahlanıyor. <laughs>
Dünya lideriyiz. Çok teşekkür ederim.
Dünya dedi abi.
Ya şu anda emeklinin maaşı 35 milyar olması lazım kardeşim.
En az.
En azından 35 milyar olsun bir nefes alsın. Şimdi ben emek 14 milyar artık devede bir kulak oldu ya.
14 bin alıyor.
Yani gerçekten insan düşünüyor ya 12 14 liraya ne alabilir ya?
Ev kirası zaten 20 binden başlıyor Antalya'da neredeyse.
Şu ya bir de kira verirse artık sapıtır bu kişi bunalım yaşayacak.
Çalışıyor.
Tabii. Şimdi de herhalde bir yasa çıktı. Çıkacak herhalde 8. ayda mı çıkacak herhalde? Emekliler otomatikmen emekli çalışan emekliler maaşları verilmeyecekmiş falan böyle bir kulaktan duyma bir şey o söyle.
Allah Allah.
Ben öyle diyorum.
Emekli zaten geçinebilse çalışmaz.
Ya herhalde ki tabii ki şimdi
Sen ne kadar alıyorsun emekli maaşı?
12,5 almışım bu ay. Hastane masrafları falan ilaç bir de o kesiliyor tabii ki.
Bir de o kesiliyor. Hani emekliye bedavaydı her şey.
Ya ne bedava olacak şey. Sağ elinde, sağ cebinden alıyor, sol cebine katıyor işte. Adam bundan
Hani sağlıkla çığır açtık diyorlar.
ya tamam ya eskine baka tabii herhalde ya 70 80'lerde 82 o zamanlarla şimdi kadar onlar ya tabii ki herhalde ki ya onu kıyaslıyorlar ama devir açmış kardeşim biz 2025'teyiz ya.
Abi bırak 30-40 yıl geçmiş arada, 50 yıl geçmiş. Devir artık.
Ya böyle bir şey uzayda <laughs> aynen öyle.
Adam uzayda evlilik teklifi yapıyor.
Biz ya da yerimize sayıyoruz.
Ne olacak peki abi?
Yani sana bir söyleyeyim, böyle gelmiş böyle gidecek kardeşim.
12,5 aldım bu ay.
Bu böyle gelmiş böyle.
Değişmez mi?
Değil mi? Vallahi mümkünatı yok. Benim yaşım 58. Ben 13 yaşında gurbete çıktım.
Evet.
Daha çalışıyorum, daha çalışıyorum. Geri gidiyoruz, ileri gitmiyoruz.
Ne aldın?
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Hiç.
Ha şu var, çocuklarla sıktım, sıvardım, her şeyi yaptım. Zor zoruna bir daire alabildim.
Çok şükür.
Onu çok şükürler olsun. O da daha yeni bitirdim.
Onu da alamasaydın
Onda borcu şu daha bir sene oldu biteli.
yeni bitti.
İki tane çocuk bekar, ne yapacağım ben şimdi onları düşünüyorum.
<laughs> Doğru.
Şimdi onlar da kaçıyor biraz.
Onlar nasıl alacak?
Almayı bırak, adamı evlenmekten kaçıyorlar ya.
Evet. Doğru.
Ne olacak, ben onu kara kara düşünüyorum kardeşim. Gerçekten kara kara düşünüyorum. Bir de evlenme şey yapıyor, para teklif ediyorlar. Evlensinler. Bankalar. Senin bankaya resmen seni muhtaç ediyor ya.
Yuva geçindirmek kolay mı?
Ya mümkünatım var ya. Sen ne diyorsun be abicim ya? Ben gerçekten çocuklarım olmasa ben geçinemiyorum.
Doğru.
Ben kendim Bozkırlıyım.
Konya.
Ya Konya Bozkırlıyım. Utanç duyuyorum. Şuraya gidemiyorum yani. Yani 250 kilometre yere gidemiyorum ya.
Memleketime gidemiyorum.
Gidemiyorum.
Doğru.
Allah sonumuzu eylesin. Ben gidişatları iyi değil yani.
Amin.
Bunu vallahi ben oy kullanmıyorum.
Oy verdim daha önce AK Parti'ye hiç. Hiçbirine mi vermiyorum?
Vallahi vermiyorum. Çünkü hepsi birbirinden pislik.
Hepsi birbirinden beter.
Her birisi birbirinden bok.
Eyvallah.
Yani yırtılan Deli Bekir'in donu, yine yırtılan Deli Bekir'in donu.
Doğru.
Yani o onu yapmış, bu bunu yapmış. Hani sokak karıları yemin ederim bunlardan namuslu.
Eyvallah.
Doğru mu? Arım şimdi bak sen de cezalarsın, ben de cezalarım.
Evet, yanmayalım.
Yanmayalım. Ben korkuyorum.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ben seni izliyorum ben.
Var ol. Allah razı olsun.
Oğlum kiralar belli.
Açsana.
Yani Türkiye genelinde.
Evet.
Yeme içme de belli. Yani kaç para girecek?
Evet. 20 binden aşağı kira yok.
Benim
3 kişilik, 3 çocuk, karı koca 5 kişilik bir aile olsan, evin kira olsa kaç para para girerse bir aile rahat yaşar?
en az 60 bin.
60 bin. Çocuklar okuyorsa?
Onun hesabını ben yapamam.
<laughs>
Çünkü o çocuklar okuyorsa, hele bir de üniversiteyse
Evet. Oh. Yandı.
Allah yardımcısı olsun.
Amin. Ne olacak peki? Sen emekli misin?
Emekliyim.
Ne alıyorsun amca?
21 bin kusur.
Ev kira mı?
Evim var.
Çok şükür.
Şükür.
Ev kira olsa?
Ev kira olsa Antalya gibi yerde en aşağı 15.
Evet. O da Kepez'in üstleri.
Yok. Benimki işte Çarlı'da
Çallı'da komşuymuşuz.
Ulus Mahallesi.
<laughs>
Yani demek istedim.
Zor mu amca?
Zor tabii ya.
Teyze pazara gidiyorsun. Nasıl pazar fiyatları?
Çok pahalı, çok. Çok pahalı.
Etini, sütünü, balını alabiliyor mu gittiğinde?
Yok yok, eti zaten bayramdan bayram görüyoruz.
Kurbandan kurbana.
Kurbandan kurbana. Kurban işte iyi kötü biriktirip kesiyoruz.
Kesiyor mu? Çok şükür.
Çocuklarımız yardım ediyor da.
Köşeye koyuyorsun 3-5.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Öyle.
Başka türlü zor diyor.
Ya, öyle bir ev, bir yerde ızgara yapın diye yiyin demişsin. Onu geç.
Çocukları toplayıp da bir mangal mangal bir davar yıksan.
Yok, yok, yok. Önceden yapıyorduk onu.
10 sene evveli, ya 15 sene, o 10 sene evveli her ben Burdurluyum. Her sene bir geçi keser gelirdim. Çocuğumun biri buradaydı.
Evet.
O iş bitti abi.
Gitti diyorum.
Nerede ya? Bir geçi keserdim, gelirdim.
Şimdi bacağını getiremiyor.
Şimdi yok canım, nerede?
Kilosu yok.
Sen bir kilo şey, bir but alsan kuzeti
Bir kilosu zaten 800-900 bin lira şimdi.
1250 lira.
1250 lira.
1250 lira.
Bir but zaten 4 kilo.
5 kilo gelir.
5 kilo desen.
5 kilo gel. Hesap et.
İşte yapıyor bir 7,5-8.
6000 lira.
6 bin lira.
6000 lira. Evvela ben iki çocuğumla eti alırdık. Burnumuzu batırı batırı yerdik. 80'li yıllarda, 90'lı yıllarda. Ha, öyle nerede o ya şimdi?
Geçti diyor.
Geçti. O iş bitti.
Eyvallah amca. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hadi.
Kardeşim bir evin rahat geçinebilmesi için bir eve ne kadar maaş girmesi lazım? Karı koca, 3 çocuk, çocukların okuduğunu düşünürsek
Vallahi
kaç para maaş girmesi lazım, para girmesi?
100 milyar girmesi lazım ya.
100 bin rahat girmesi lazım diyor.
Ama bu enflasyon biraz yükselme çok ya.
Çok pahalılık fazla mı?
Pahalılık var ya.
Pazar fiyatları falan nasıl?
Geçinemiyoruz işte. Pazar fiyatları ya bir düşüyor bir iniyor. Anlamadım biz de ya.
Aldı başını gidiyor diyor ha.
Aldı başını gidiyor yıllar.
Altın öyle, dolar öyle, euro öyle.
Euro da işte kar yapmıyor ki.
Kıyafet öyle.
Kar yapsa euro niye taşıyacak?
Tabii.
Kar yapması lazım yani.
Şey öyle. Kıyafet öyle.
Ya kıyafette bir sıkıntı. İşte
100 bin lirayla rahat olur. Çok sağ ol.
100 milyar yeter yani.
Abi sana soralım. Bir ailenin geçinebilmesi için eve kaç para girmesi lazım? Bir eve bir aile rahat yaşaması için ne kadar maaş girmesi lazım?
Şimdi şöyle ben mali müşavirim.
Evet.
Mali müşavirim. Düşün yani ben 30 bin liraya çalışıyorum. 30 bin liraya çalışıyorum ve yok değil.
Evli miyiz? Evli olduğunu düşün. 3 tane de çocuk var diyelim.
Evli olduğunu düşün. Tamamen mahvoldum yani.
Ne kadarla rahat yaşayabilir bir aile?
Yani bir aile en az 50-60 bin lirayla yaşaması lazım.
Çocuklar okuyorsa
Yani en az 50-60 bin lira dedim. Ya o
Zaten emeklileri ölün dendi. Yani ölün sürünün dendi. Sanki kendileri çok şey.
emekli maaşı bütçeye fazlaymış.
Ya ölün diye.
Yük geliyor.
Ha evet tabii tabii.
Yük müsünüz?
Kendilerine.
Yok.
Şimdi en başımda söylemek istediğim şu. Şimdi şey yapıyorlar biliyor musun? İsrail'le falan böyle anlaşmalar falan yapıyorlar.
Evet.
Ben onu özellikle söylemek istiyorum. Zaten Türkiye'nin hali darmaduman yani. Onu çok kötü yani. Türkiye'nin hali çok kötü.
Nasıl düzeleceğiz peki?
Biz geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Ben de yönetimdeyim.
Evet.
CHP olarak biz elimizden geleni yapacağız.
Talibiz diyorsun.
Ya talibiz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. En güzelini yapmaya çalışacağız. Bundan yani bilmiyorum. İlk başta söylediğim bu İsrail 24 saat tehdit ediyor Türkiye'yi.
Her yeri tehdit ediyor onlar ya.
Her yeri tehdit ediyor. Hiçbir tane ağzını açamıyorlar. Ne olacak yani? Bunu özellikle söylemek istiyorum. Ama bizim kanalları yani şeyleri izlemiyorlar. Belli bir kanalları izliyorlar. Onlara göre karar veriyorlar. Biraz önce arkadaşlarla da görüştük. Öyle diyor ki o Türkiye'nin şeyi Mehdi'si diyor. Öyle öyle tavırlar şey yapıyorlar. Aslında ben de çok fazla konuşmayayım. <laughs>
Eyvallah.